Malatya Kom Şube Müdürlüğü görevlileri olarak biz pembesi çerçevesinde yapmış olduğumuz çalışmalarda bir yolcu otobüste seyahat eden şahsın durumundan şüphelendik. Şahsın çantasını kontrol etmek istediğimizde dış görünüş itibariyle biraz şişlik ve sertlik olduğunu fark ettik. Konuyla ilgili olarak Cumhuriyet Savcısına bilgi verildi ve talimatlar doğrultusunda gecikmesinde sakınca bulunan kapsamda alınan arama kararına istinaden şahsın çantasını şu an itibariyle kontrol etmeye başlıyoruz. Belirttiğimiz gibi yine şişkinlik şekilde paketler 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 paket madde. Bunlarda da streç kat kat ve muhtemelen ameliyat eldiveni. Gazete yine streç.